Herkese selam. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomuzda Roblox'ta kalem bulma oyunu oynayacağız. Hemen videomuza geçelim.
Tamam, şimdi nasıl bir oyun bu Abdiş?
Bu şimdi burada gizlenen kalemler var. Biz de onları bulacağız.
Başka neler yapabiliyoruz?
Başka bir şey yapamıyoruz.
Sadece kalem mi buluyoruz?
Evet.
Tamam, bulalım.
Şu ortadaki kalem alınıyor.
Bu alınıyor mu? Ha, oyunun hemen başında veriyor bir tane. Ha, güzel.
Aldım. Şimdi burada bir tane daha kalem var.
Burada sen önceden oynamışsın galiba, biliyor musun bunu?
Biliyorum tabii ki de. Burada bir tane kalem olması gerekiyor.
Nerede var?
Misket kalem.
Misket kalem. Taşlarda falan mı acaba?
Hayır. Aha burada.
Ağacın
Gel.
nerede? Dur geliyorum, neredesin?
Ana. Ana bir tane yer buldum.
Nereye gittin be? Bu. Tamam, buldum ben de.
Aa almışım.
Aldım. Sen nereye gittin?
Aldım mı? Ana ben olmadığım bir tane yere gelmişim.
Nasıl olmadım bir yere?
Ben oradaydım ya. Başka bir yere ışınlandım. Geliyorum dur.
Neyse, ben başka kalem bulmaya çalışayım o zaman. Ha, geldin.
Buradayım.
Geçtim ya.
Gel abi.
Geldim. Bu mağarada var mı bir şey?
Var.
Girebiliyor mu buraya?
Gelebiliyorsun.
Hani? Ha.
Şu kalem.
Ne var burada?
Burada bir tane kalem var.
Buldum.
Alayım dur.
Ne? Kristal.
Kristal kalem.
Kristal kalem.
Burada bir tane adam var. Boş boş. Aa burada bir tane daha kalem varmış.
Bu adam bir şey diyor mu? Ah, bu adam beni bir yere ışınladı lan.
Bakayım. Aa.
Dummy kalem diye bir şey buldum.
Aa.
Geri buradan böyle dönüyoruz ha.
Abi şimdi buradaki boşluktan.
Burada bir kalem daha var.
Evet onu ben aldım.
Ne bu? Marker seed falan diye bir şey.
Başka bir tane kalem yok galiba burada. Çıkalım.
Şu arada bir yer var. Bu ne?
Abi çık.
Ben Maron marker diye bir şey daha buldum.
Neredesin?
Bunu aldığım için bir daha alamıyorum herhalde. Aynen.
Aha buldum. Ben de onu buldum.
Sanki şu yukarıda bir şey mi var?
Yok yok. Ben baktım oralara. Gel. Abi.
Emin misin? Ben kontrol edeceğim yine de.
Yok yok baktım ben. Gel.
Sanki şurada bir şeyler var gibi, ben işkilleniyorum burada.
Ya abi şaka mısın nesin de. Ha çıktım. Abi gelir misin?
Oğlum kalem bulma değil mi? Saklamışlardır buraya bir yere. Neyse tamam, çıkıyorum.
Ya. Çık.
Hop. Çıktım tamam.
Ben de çıktım. Şimdi bu mağarada bir tane daha kalem var.
Çöle gideceğim. Nerede?
Tepeye çık. Mağaranın tepesi.
Tepesinde var. Buradan çıkılabiliyor mu? Çıkılıyor.
Şimdi burada parkur yapıyoruz.
Ah. Nasıl yapacağız <laughs> parkuru?
Bilmiyorum. Aa, burada tablo var.
Ben bu parkuru yapamayacağım galiba. Ah, ulan yapıyordum ha. Ne kadar? Gerçi o kadar yüksek de değil. Şuraya geçtik mi yapıyoruz aslında. Hop. Şimdi bak. O tam geçiyor mu düşüyor mu aşağı?
Abi biz burasını alamayacağız.
Sen de mi çıkamadın buraya?
Evet.
Ben şuraya geçiyorum sonra düşüyor.
Işınlan.
Bunu sonra mı bulsak ya?
Hakikaten.
Bence başkasına gidelim. Bunu çok uğraşmayalım.
Abi gel. Abi gel, burada da bir tane kalem var.
Geliyorum. Tamam, göster sen bana hepsini.
Aa burada. Aa ben burasını bilmiyorum. He.
Piramit mi? Mısır piramidi.
Aha, burada gizli bir yer buldum.
Ya bu aradan geçiş var. Böyle yan geçiyoruz. Var mı burada kalem?
Var.
Varmış.
Aldım, bir tane daha gizli geçiş var galiba. Şöyle mi var?
Sen kum kalemi.
Yok, burada boş boş bir şeyler var.
Şuradan bak, bir geçiş daha buldum ben.
Orada hiçbir şey yok.
Aa, niye koymamışlar ki?
Bilmiyorum.
Şöyle geçeyim tekrar.
Şöyle.
Şurada bir yer var mı?
Aha ben geçtim bile. Aha.
Geçilmiyor.
Kalem mi buldum ben? Yok, kalem değilmiş.
Geçemiyorum lan.
Abi orada bir tane anahtar gibi bir şey var. Ona bas, yan dön, gir.
Şu aradan geçemiyorum.
Abi şuna bas, git.
Ha, tamam.
Sonra yine ona bas.
Tamam.
Heh, gitti.
Anladım. Yukarı çıkalım şimdi. Bakalım yukarıda ne var?
Yukarısı boş.
Nasıl boş ya? Aa, bak burada kalem var.
Lan gittim. Gittim mi? Ben gidemedim az önce oraya.
Aa, tuzak koymuşlar lan. Tuzağa dikkat et ha. Ben öldüm orada. Ha ben... O burada kalem. Gözümüzün önüne kalem koymuşlar. Şunun arkasına.
Aa, onu ben görmemiştim. Abi hızlı koşabiliyorsun da.
Tamam. Tamam peki.
Bir dakika.
Nasıl? Neyle? Ha. Buldum tamam.
Shift. Ben pastel boya buldum.
Şimdi tuzağa yakalanmadan. Ulan gene değilim be.
Abi şimdi gel. Bu oyunda yeni bir tane güncelleme geldi.
Şimdi geçiyorum. Hop.
Hop aldım. Aha. Hop.
Burada ne var?
Hop.
Hiçbir şey yok.
Neyse. En azından aldım kalemi. Elimde bir şey yok.
Şeker dünyasına geldim. Şeker dünyası.
Sen neredesin şimdi Abdiş?
Karlı yerdeyim ben.
Nasıl gittin oraya? Beni niye bırakıyorsun?
Ben orada gizli kalemleri bulacağım.
Bu ne? Bunların hepsi ne? Bunlar hep kalem mi? Neyse önemli değil herhalde bu.
Aa, ben burada bir tane daha kalem buldum. Kurabiye kalem.
Ben de bu yıkık yere bakayım.
Televizyona giremiyorum.
Aa, bir tane var sanki burada.
Var orada da. Ben aldım orasını.
Şuraya giriliyor mu? Giriliyor. Burada nerede var?
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor.
Şurada. Üst kattadır o zaman.
Balıkçı Hasan geliyor.
Aha buldum.
Ortasına atıyor. Ben parkur yapıyorum şu anda.
Ben bulamıyorum öyle kalem.
Ara bulursun. Aha, kaydırak.
Aa, yatıyor. Uykucu kalem mi bu?
Aa, dur.
He.
Nereden buldun onu?
Bu evlerin birindeydi. Şu evde.
Dur bir dakika, ben de geliyorum. Bekle beni.
Bu evlerin her birinde o zaman bir tane kalem mi var?
Galiba. Onları ben bilmiyorum.
Bu ne? Çekiç. Aa.
Aa,
Aa, bu çekici ışınladı. Çekiç kalem buldum.
dur ben de
Acaba diğer banyo duşlarda var mıydı bu?
Neredesin abi sen? Neredesin sen abi?
Bir tane evin içindeyim o. Yıkık evler var ya.
Aha.
Neredesin? Ha?
Buldum. Abi sen o uykucu kalemi nerede buldun?
Bu evde buldum.
Bu.
Aha, bunda.
He.
Tam nerede gel. Bak burada yatıyor. Bunun banyosunda bir şey var mı? Burada yokmuş, tamam. Aldın mı sen o kalemi?
Hangi?
O uykucu kalemi. Hızlı hızlı gidelim.
Gel bir göstersene bana.
Direkt burada ne bu? Çalışkan mı? Çalışkan kalem.
Neredesin sen? Hala o evin içinde misin bu evin?
Bu duşunda bir şey yok. Hayır, başka evlere bakıyorum ben. Bu evlerin her birinde bir tane kalem oluyor. Bunda ne var?
Aa, buldum ben.
Bunun dışında bir şey var o zaman.
Galiba.
Bu ev boş mu ya? Heh. Benden kaçmaz, burada gördüm.
Ben her eve bakıyorum.
Al.
Aha, buldum ben. Bir tane kalem.
Aha. Buldum ama sıkıştım mı? Yok, çıktım. Bu kadar mı? Ha, bir tane daha ev varmış. Buranın üst katına bakalım. Yatağın altına girmiş. Ha, bebek kalem.
Nerede? Aa, ben bir tane... Aa, ben pil kalem buldum.
Değil mi şeyin buzdolabının arkasında?
Evet.
Kesin burada da var. Şurada bir tane var. Buldum. Kırmızı kalem. Ne diyor? Play to will card.
Allah'ım. Bu nasıl düzen?
Aa.
Ana! Ana! Gizli geçit buldum.
Bu ne? Cam kalemli.
Onu ben aldım ki.
Hayalet kalem.
Onu ben aldım ki. Allah'ım.
Ne oldu?
Tavanda sandalye var.
Tavanda sandalye mi? Neredesin ki sen? Bu evde mi var?
Aa. Evet.
Neyse. Ben başka yerlere gidiyorum.
Uçuyor kalem. Abi ben bir yere gitmiştim.
Mesela nereye gidelim? Şuraya gidelim. Buranın arkasında yok. Gir bakalım buraya. Ha. Buldum. İyi. Sarı kalem. Ya başka kalem var mı? Olması gerek.
Abi ben bir tane gizli geçit biliyorum.
Burada mı?
Ha?
Nereden gidiliyor?
Hayır, o tarafta değil. Sen çık bir.
Buranın içinde başka kalem yok mu? Olması lazım.
Abi sen başladığımız yere gel.
Bak var sanki, şunun üstünde mi?
Abi sen şimdi başladığımız yere gel.
Oğlum bak burada bir şey var, ben buradan gideceğim. Ha bak. Yaşlı kalem buldum ben.
Tamam. Şimdi gel sen buraya.
Şu ne? Şu kalem mi acaba?
Abi şimdi sen gel buraya.
Buradan şuraya zıpla.
Abi gelir misin?
Tamam geleceğim. Şuraya bakayım da.
Ben gizli geçite girerim ha.
Çıkamıyorum aslında. Herhalde çıkılmıyor ya, neyse. Neredesin?
Buradayım.
Aa, suyun altında da.
Aa, denizde de vardı, doğru. Denizde de var.
Evet. Şu aradan giriyoruz galiba. Ha, şurada buldum da. Buradan gidilmiyor. Ha, gittim.
Aha, kanalizasyona gittik. Aha, şurada bir tane kalem var.
Bunun arkası... Aa, geri çıktım. Tamam buradan. Evet, onu alalım da.
Aldım ben.
Tamam.
Aha, burada bir tane. Al şunu da.
Ne kalemi bu? Kanalizasyon. Dark green. Ha.
Aha.
Bu kanalizasyon.
Cam kalem.
Mutant Ninja mı?
Abi şu kasanın içinde de var.
Kasada da var. Ney bu kalem?
Cam kalem galiba.
Platinum kalemmiş.
Abi şimdi gel. Ben sana gizli geçidi göstereceğim.
Suyun altında bir tane daha gördüm ben.
Az önce.
Gel onu da alalım. Sen aldın mı onu?
Hangi?
Şurada var. Hatta bak şuraya da yapıştırmış. Şurada da var. Şunu alayım. Ne bu?
Yosunların olduğu yerde de var.
Su kalemi.
Bir dakika, burada yosunların olduğu şey de var.
Bir de şurada. Al şunu.
Aha, ben bir tane yosun kalem buldum.
Başka var mı? Yosun kalem nerede? Bana da göster, ben de alayım. Burada mı?
Gel bak.
Ha, gördüm. Şu araya saklamışlar.
Ben biliyorum aga. Abi şimdi gel, ben sana gizli geçitimi göstereyim.
Koro. Mercan galiba. Tamam, nereden gidiyoruz? Buradan mı?
Gel.
Geliyorum. Çıkamıyorum ki.
Zıpla.
Ha, zıplayabiliyoruz değil mi? Evet.
Gel şimdi.
Git bakayım önden sen. Geliyorum. Ya bak burada kalem buldum bir tane.
Onu ben buldum ki.
Ha. Tamam, geliyor. Burada bence bir iki tane daha vardır.
Abi gel gel.
Geldim.
Şimdi bu saatte bir tane kalem var.
Burada mı?
Evet gel.
Ben...
Gel abi. Burada bir tane görünmez merdiven var.
Ha, bunu hiç göremedik ha. Nasıl gidiliyor buradan?
Şimdi buradan da burada da bir tane görünmez var. Merdiven var.
Harbi baya görünmüyor ha.
Çıkıyorsun buradan başka bir yere ışınlanıyorsun.
Tamam, çıkabilirsem geleceğim ben de. Çıkamadım mı?
Saat. Ben geldim bile.
Ha.
Aha ben buldum ki. Bir tane.
Ne oldu lan? Ben başka oyuna ışınlandım be.
Hayır, başka oyuna ışınlanmadım. Burası oyunun başka bir... Aa, prenses.
Ha, burada da başka kalemler var.
Evet.
Biz önceki yeri bitiremedik ki.
Yine de bakalım burada.
Ben de dedim ne oldu?
Allah Allah.
Başka oyuna gittik zannettim ha. Tamam, buradakileri de bulalım.
Neyse. Başka oyuna hemen ışınlanıp.
Ne bu? Kral kalem. Aynen.
Ya ben çıkamıyorum.
Başka burada ne var?
Bul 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 bul. Ama uzun yapmışlar ha.
Hop burada kalem mi? Ne bu? Ha, kedi.
Yazı.
Kedi fotoğrafı.
Ya ben çıkıyorum ya. Aa, taşın arkasında bir tane kalem buldum.
Hop buradan buraya geçelim. Ben kaleye bakıyorum şu an.
Kaleye mi?
Aha. Kalede kalem var belki. Belki. Burada var mı? Burada da yok. Ben şuraya. Burada var galiba. Niye çıkamadım ya?
Nasıl çıkıyoruz buraya?
Oha. Lan öldürdü beni.
Kim?
Kalem.
Hangi kalem? Ha, o kalem alınabiliyor mu ki?
Kalede şey kalem var. Alabiliyoruz mu onu?
Bilmiyorum. Sen kaç tane kalem buldun?
Öldürünce. Benim karakterim ne oldu be?
Aa, noob olmuşsun.
Harbi noob oldum. Burada mıydı? Bu sefer öldüreceğim.
Abi noob olmuşsun.
Buradayız.
<laughs>
Şimdi o...
Niye noob oldun abi sen?
Bilmiyorum ki. Ama bu sefer halledeceğim onu. Gel lan buraya. Al sen.
Neyse.
Oğlum gene öldürdü beni ya.
Aa, ben de onu öldürdüm.
Heh, normal öldü.
Aa abi ben bir tane kalem gördüm.
Öldürebildin mi o kalemi sen Abdiş?
Hayır. Ben bir tane kalem buldum.
Bu kalemi alabiliyoruz mu acaba, yoksa hep bizi mi öldürüyor? Al sen, al al. Oğlum bu çocuk hemen öldürüyor ya. Bunu alamıyoruz galiba. Ya da alabiliyoruz da biz beceremedik.
Galiba. Galiba.
Neyse başka kalemlere bakalım.
Abi.
Buradan giriliyor kesin. Girilmiyor.
Ah.
Neredesin sen?
Buradayım.
E tamam. Ha, burada bir kalem daha varmış be.
Abi gel.
Okçu mu bu da?
Aa, okçu kalem o. Evet.
Aynen, okçu kalem.
Abi gel.
Tam 12'den vurmuş ha.
Gel gel gel. Abi gel.
Burada bir şey mi var lan? Aha bak, buradan geçiş buldum.
Bakayım.
Kalenin arkasında.
Oha, nasıl buldun?
Allah düştüm.
Abi, buraya sadece bu yazıyı koymuşlar. Herhalde bu haritayı yapanların isimleri.
Galiba.
O.
Ben bir tane Ben Allah'a doğru gidiyorum.
Neyse. Burada var mı kalem? Aa, buldum.
Allah! Allah! Abi beni öldürmezsin değil mi?
Ben niye öldüreyim seni?
Hayır sen değil. Burada bir tane ejderha var. Gel lan buraya. Gel gel al al bak.
Gelir misin?
Al, al. Aldım seni.
Kalemi niye alamıyorum? Vermiyor bana kalemi. Ne diyorsun sen?
Çık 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 çık.
Sana söyledim.
Bu nasıl bir şey?
Söylemedim.
Aa burada. Ana meşale kalem buldum. <laughs> Öyle babi.
Galiba 10 tane coin'e bunu alabiliyorum.
Abi sen neredesin?
Ha, tamam.
Abi sen kaç tane? Abi sen kaç tane kalem buldun?
Toplam mı bakalım? 30 tane kalem bulmuşum.
Ben bakayım. 44 tane bulmuşum.
Ha, ben öteki yerleri tam toplayamadım ki. Ne bunlar? Baloncuk.
Aha. Buldum ben.
Şimdi 10 tane coin toplamam lazım. Aha, gizli bir merdiven.
Aa onu nereden buldun sen?
Ağacın dibinde. Böyle merdiven gibi.
Hangi ağaç?
Keşke çıkabilsem. Çıktım. Evet.
Hangi ağaç?
Oo, oraya gitmesi biraz zor.
Aa o ağaç mı?
Aynen. Ulan ben buradan nasıl geçeceğim ya?
Hı. Geliyorum.
En sevmediğim şey parkur. Ya çıkamıyorum ya.
Düştüm ben. Ben parkur prosuyum.
Öyle mi?
Hı hı.
Yap da görelim o zaman.
Yaparım bak görürsün.
Yap bakayım. Hop, düştün hemen. Hadi görüşürüz.
Çok güzel düşmedim mi?
Aha, yapıyorum galiba ha. Evet. Evet.
Ben senden
Evet. Evet.
düştüm mü?
Neyse, düştüm de buradan çıkabiliyormuşum. Hadi hadi. Evet. Geçtim. Burası daha ince. Dikkatlice. Düşmeyelim.
Oho, bu küçücük noktalar, ben buraya nasıl denk getireyim? Ama denk getirdim, düştüm ki.
<gasps> Abi biz böylesini yapamayız.
Harbiden.
Abi ben bir tane kalem buldum.
Burayı çok zor yapmışlar.
Çiçek kalem.
Nerede? Burada. Ben de aldım. Tamam.
Lop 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 lop.
Başka yerlere bakalım. Onu da alamadık.
Abi gel. Biz orada ejderha kalem var.
Bir yandan koyun da topluyor. Abdüş gel, bir yandan koyun da toplayalım biz.
Nerede koyun bulacağız ki?
Etrafta paralar var. 10 tane toplayınca bir tane kalem alabiliyoruz.
Aha. Aha. Büyücü kalem buldum.
Nerede buldun? Ben de bulayım. Nerede?
Gel.
Neredesin?
Aha buldum. Kalenin içindeyim.
Kalenin içinde mi buldun büyücüyü?
Evet.
Aha, prenses kalem buldum.
Onu ben de buldum.
Buldun mu?
Gel abi.
Çalıların içinde var mı?
Sana nasıl?
Bir tane çalı.
Abi sen gel, nerede buldum büyücü kalemi diye göstereyim sana.
Tamam da şu parayı da alayım.
Dur ben de geleyim. O coins'i ben alacağım.
Tamam, bunu da aldım. Burada var mı? Aha, burada bir tane daha var. Ne kalem bu?
Onu ben buldum ki.
Primrose.
Abi gel, nerede bulduğumu sana göstereyim.
Şu çalının orada. Dur ben bakıyorum.
Abi sen gel hadi.
Tamam, geliyorum geliyorum. Neredesin? Geliyorum.
Tahmin et.
Buradan bir yerine basınca mı geliyor?
Hayır.
Oh, buradan aa, geçiş var. Ben de buldum. Wizard. Büyücü. Burada bir geçiş daha mı gördüm ben? Yoksa? Ha, değil. Burada var mı?
Dur. Oyla baba bi.
Yok herhalde.
Çık. Çık.
Bu parkuru çok zor yapmışlar bence. Ya da biz mi yapamıyoruz?
Hangi? Bilemiyorum.
Onun tepesinde de. Sen buraya geldin mi?
Evet.
Ha, oradaki parayı almamışım ben. Bakayım şu kız yenebiliyor mu? Yenemedi. Bu ne?
Onu ben de çözemedim abi. Ben bir yerlere çıkıyorum abi.
Bu nerenin haritası acaba?
Ha, buradan başka bir yer. Ne yarasa kalemleri? Ejderha kalemleri.
İşte.
Aynen ejderha. Ben ejderha kalem buldum.
Bunu ben de bulmadım ki.
Ama bu ne acaba ya? Burada kırmızı nokta var. İleri, sol alt çaprazı.
Şimdi olacak mı?
Neyse.
Ben gitmek istiyorum.
Buranın tepesi daha yok. Şuradaki paraları nasıl alacağız?